Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selamun aleyküm. Afrika, Çad, Türkiye selamlar. Uhved Dernek. Hazreti Nuh radıyallahu anhu su kuyusu. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Rabbimiz diyor ki: "Lan tenalul bir hatta tunfiku mimma tuhibbun." Allah diyor ki: "Ve ma anfaktum min şeyin fehuve yuhlifu." Allahümme Rabbena yubarik fi sairi ashabul hayri aynama hallu min kafin ila kaf ve yubarik fi hazihil munazama el celila.
Selamünaleyküm. Sevgili hayırseverlerimiz, sevgili bağışçılarımız, UHVED Derneği olarak sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı mazlum kardeşlerimize ve ihtiyaç sahipleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Ve şimdi de su kuyusu açılışımız var. Hazreti Nuh su kuyusunun burada biraz da açılışını yapacağız. Bundan önceki videoda görmüş olduğunuz gibi sondaj işlemi yapıldı ve kuyumuz hazır hale geldi. Rabbim bu güzel hissedarlarımızdan razı olsun inşallah. Razıyım dediği kullarına eylesin. Rabbim sizleri cennetiyle müjdelesin. Cehennem azabından muhafaza eylesin. Merhum ve merhumelerin kabirlerini geniş eylesin. Kabirlerini nur eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Rabbim bu güzel hayırseverlerimizin dünyada ve ahiretteki makamını güzelleştirsin. Maddi manevi de zenginleştirsin inşallah. Bu su kuyusu açılmadan önce buradaki yavrularımız anneleri, aileleri günlük su taşıdıkları için onlara yardım ederek eğitimlerini aksatıyorlardı. Ve bu durumda da ailelerimizde de tabii ki sularını taşıyarak da günün sonunda yorgunlukla bitiyordu. Ama artık bu su kuyusundan sonra buradan rahat bir şekilde evlerine sularını götürebilecekler ve çocuklarımız da artık da eğitimlerine devam edebilecekler. Rabbim bu hayra vesile olanlardan, kolaylık sağlayanlardan, yardımcı olanlardan da razı olsun inşallah. Şu an videoyu izlerken de kalbinizden geçen Rabbim dualarınızı kabul eylesin, günahlarımıza affeylesin inşallah. Gelin hep birlikte bu güzel hissedarlarımızın da isimlerini okuyalım.
Hazreti Nuh su kuyusu hissedarlarımız Hasan Konaktaş, Yavuz Mahmut Filizoğlu, Zehra Aç, Ramazan Öğe, Aslan ailesi, Şerife Işık, Yaren Özcan ailesi, Muhammed Furkan Niyazi Beyoğlu, Tuğçe Işık, Tuğçe Şık, Murat Çalışkan, Münevver Aslan, Emre Bakır, Ahmet Bulsenur, Aytül Karataş, Emine Kandaş, Muhammed Emre Demir, Mehdi Koçuk, Dilara Palamut, Kasım Coşkun, Canan Durmuşkara, Arif Sağduyu, Hatice Sağduyu, Bekir Suzan Yüce, Ali Bedri Güleryüz, Cengiz Çiftçioğlu, Serdar Erdal Kazakoğlu, Ayfer Fatih Şahin, Ayfer Gülten Şahin, Nafiye Ertaş, Mehmet Kalay, Ayfer Gülten Şahin, Raziye Taşkın, Şebnem Belle, Aynı Anıl Güler, Hüseyin Turgut, Semra Akdağ Çakal, Serhan Uçar, Esin Dora Doğa Uçar, Sema Uçar, Emel Aykut, merhum Oğuz Nabi Gökten, Kökten, Birgül Kökten, Damla Kökten, Sıra Kökten, Kuzey Eren Kökten, Hasan Konaktaş, Hatice Akçay, merhum Ahmet Sağduyu, merhume Mesude Sağduyu, merhum Saim Sağduyu, merhum İsa Özpehli, merhume Ünzile Özpehli, Muhammed Hüseyin, Hasan Hüseyin Beşibirlik, Halime Sümer Koyuncu ailesi, Sultan Aydın, Aslı Şenol, İpek Şenol, Turan Şenol, merhum Yakup Çorakçıoğlu, merhume Zekiye Türk Yılmaz, Abdullah Şimşek, Hatice Şimşek, Zeynep Demirtaş, Gülten Fatih Şahin, Mehmet Şerenli, Ayfer Gülten Şahin, Osman Gülten Şahin, Kadir Savaş Türk Yılmaz, Nazime Koyuncu, Yiğit Ali Koyuncu, merhum Musa Yılmaz, merhum Yakup Çorakçıoğlu, Mustafa Taşkın, merhume Binnur Göçer, Hasan Konaktaş, Hediye Konaktaş, Fehmi Konaktaş, Yağmur Başo, Songül Atabey, Semra Akdağ Çakal, Güzin, Alara Topçu, Zeynep Necda Yesir, Yeşir, Yaşar Yesir, Demir Akkuş aileleri. Rabbim sevgili hayırseverlerimizden razı olsun inşallah. Bu ismini okuduk, okuduğum kardeşlerimizin, hayırseverlerimizin, bağışçılarımızın hayırlarınızı kat kat kabul eylesin. Dediğim gibi videoda şu an gönlünüze geçen Rabbim dualarınızı da kabul eylesin. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını yapalım. Ya Allah, Bismillah.
Bismillah.
Maşallah. Şu suyun temizliğine bak. Şu suyun berraklığına bakın ya. Yerin altından, kilometrelerce altından gelen şu su, tertemiz suyun soğukluğuna bakın. Rabbim hepinizden ebeden razı olsun inşallah. Şu yavrularımızı oy, şu içişine bak ya. Minik minik ellerle suyunu içiyor. Size elinizden içiriyormuş gibi içiriyorum. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Şükran Türkiye. Şükran UHVED. Selamün. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.